Ağrı tekstil merkezi olma yolunda hızla ilerliyor. Üretimin başladığı tekstil kentte ilk iki etapta bin beş yüz kişi çalışıyor. Toplamda yetmiş beş bin metrekare alana sahip projede toplam on beş bin kişi istihdam edilecek.
Devlet teşvikleri yatırımcıları doğuya yönlendiriyor. Ağrı'daki Tekstil Kent projesinde iki etap tamamlandı, firmalar üretime başladı.
Bizim kendi firmamız bu işe öncülük yapıp e, ilk başlayanlardan biriyiz. Sonrasında bizimle birlikte iki üç firma daha gelip başladılar. Onlar da eleman alımı yapmaya başladılar.
Valiliğin başlattığı proje kent istihdamına büyük katkı sağlıyor. Çalışanların büyük bir bölümünü kadınlar oluşturuyor.
Ağrı Tekstil Kent'te şu anda bin beş yüz kişi çalışıyor. Üçüncü etap tamamlandığında ise yaklaşık on beş bin kişinin istihdam edilmesi bekleniyor.
Burası bizim için e, güzel bir şey oldu. E, buraya gelene, gelerek hem ailemize katkıda hem kendimiz ayaklarımızın üstünde durmak için e, mükemmel bir yer. E, bayanlar için özellikle yedi aydır buradayım. E, kalite kontrol işini yapıyorum.
Tekstil kentle birlikte tersine göç de hızlandı.
Daha önce sekiz yıl Batı'da çalıştım. Ee, Batı'da hayat imkanları oldukça zor buraya göre. Ee, orada öğrendiklerimi burada kendi memleketimde kendi insanlarımıza öğretiyoruz. Ee, güzel bir fabrikalar açılmış burada. Bayağı bir işsizlik oranı azaldı.
Atölyelerde birçok ünlü firma için gömlek, triko ve pijama üretimi yapılıyor. Ürünlerin önemli bölümü yurt dışına gönderiliyor. İnşaat işlerinin sürdüğü üçüncü etapsa Ekim sonunda tamamlanacak.